Herkese merhaba. Bu videomuzda Tinkercad'de nesneleri birleştirme yani gruplandırma ve nesneleri birleştirilmiş nesneleri çok renkli hale getirme hakkında bazı konulara değinmek istiyorum. Öncelikle nesneleri birleştirmek yani gruplandırmak için birden fazla nesneyi seçmemiz gerekiyor. Eğer tek bir nesne seçersek buradaki gruplandır düğmesi aktif olmayacaktır. Eğer telefon, tablet kullanıyorsak iki nesneye sırayla dokunup ikisini ne yapabiliriz? Beraber seçebiliriz. Bu şekilde fareyle seçim yaptıktan sonra şurada gruplandır düğmesi artık aktif hale geliyor. İsterseniz klavyeden CTRL ve G tuşlarına basıp gruplandırma işlemini yine yapabilirsiniz. Biz gruplandırmaya yine nesneleri birleştirme ya da kısaca birleştirme adını veriyoruz. Ve nesneleri birleştirdiğimizde hangi renk olacağını aslında şurada görebiliyoruz. İki nesneyi birleştirdiğimizde mavi renk, şu kutunun renginde bir mavi renk alacaklar. Şimdi birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi ikisi mavi oldu. Yani biz bu iki nesneyi birbirine yapıştırmış gibi olduk. İki tahta parçası ve iki karton parçasını birleştirdiğimizi düşünebiliriz. İki nesneyi şimdi ayırmak istiyorsam eğer şuradaki gruplandır düğmesinin hemen yanındaki grubu çöz düğmesine ya da Ctrl, Shift ve G tuşlarına basarak bunu ne yapabilirim? Yapabilirim. Bunu yaptığımda grubu çöz dediğimde iki nesne tekrar birbirinden ayrılacak ve ayrı ayrı kontrol edebileceğiz. Ayrıca nesneler de eski renklerine geri dönmüş olacaklar. Yani silindir turuncu rengine geri dönmüş oldu. Biz şimdi bunları tekrar birleştirelim ama birleştirmeden önce ben bir şey de size belirtmek istiyorum. Tinkercad'de nesneleri birleştirirken bunları ayrı şekilde, yani aralarında mesafe varken de birleştirebilirsiniz. Bu durumda şöyle bir şey ortaya çıkacak. Bunu iki nesneyi seçtiniz, gruplandırdınız yani birleştirdiniz. Yine mavi oldular her zamanki gibi. Sadece bu nesneler birbirine ayrı gözükse bile, bizim gözümüze bu şekilde gözükse bile aslında bunlar tek bir nesne. Yani bir tanesini çektiğiniz zaman diğeri de geliyor diyebiliriz ya da ortada iki nesne yok zaten. Tek bir nesne var aslında. Evet, nesneleri bu şekilde birleştirmiş olduk. Aralarında bizim için boşluk olsa bile Tinkercad için bu boşluk şu an için yok diyebiliriz. Şimdi bunları tekrar ayıralım. Bu şekilde birleştirdiğimizi düşünelim. Bu nesneleri birleştirme aslında biz nesneleri üzerinde delik açmak işte bu için kullanıyoruz. Bunu daha önce de anahtarlık yapımında da göstermiştik. Bu da aslında bir çeşit nedir? Delik açarak iki nesneyi biz birleştirmiş oluyoruz. Yani burada da biz gruplandırma işlemini aynı işlemi yapıyoruz aslında. İki nesneyi gruplandırıyoruz ve yine birleştirmiş oluyoruz. Ve bu nesnelerden bir tanesi diğerinde temas ettiği her noktayı kesip atıyor veya çıkartıyor diye düşünebiliriz. Aslında burada da iki nesneyi birleştiriyoruz biz. Dolayısıyla aynı düğmeyi kullanıyoruz ve bu düğmenin ismi de zaten gruplandır. Yani burada biz hani bir nesne üzerine delik açıyoruz diyoruz. Evet, öyle gözüküyor bize, bizim için ama Tinkercad için iki ayrı nesnenin birleştiği düşünülüyor. Ayırdığınız zaman zaten tekrar buradaki delik olan kısım tekrar yerine gelmiş oluyor. Evet, şöyle geri alalım.
Evet, şimdi iki farklı renkte nesnemiz vardı. Bunları birleştiriyoruz tekrar. Yani gruplandırdık, birleştirdik. Rengi mavi ve buradan çok renkli seçeneğini seçtik. Ve işte artık nesnemiz birleştirilmiş halde, gruplandırılmış halde ama farklı renklerde. Yani biz birleştirdikten sonra ikisi de maviydi hatırlarsanız. Bu silindir kısmını tekrar turuncuya boyamış olduk. Dolayısıyla nesneleri birleştirdikten sonra istersek bu şekilde farklı renklerde de kullanabiliriz. İstersek şuradan çok renkli özelliği kaldırıp ne yapabiliriz? Tek bir renkte de kullanıp yine rengini de farklı bir renk seçebiliriz. Evet, bu videomuzda nesneleri birleştirmek, gruplandırmak ve nesneyi çok renkli hale getirmek üzerine bazı konulara değinmek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.